Herkese merhaba, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gözde Kılıç. Her hafta olduğu gibi bugün de İslam Memiş'le piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Yurt içinde önemli bir haftadayız. Çünkü yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak. Peki faiz kararı ne olabilir? Piyasalar nasıl etkilenecek? Dolar, altın, gümüş ve elbette kripto paralarda neler olacak? Bunları değerlendireceğiz. Ben başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bizler yayınlarımızı kripto para borsası Bitlo'nun katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimlerinizi açarsanız bizlerden çok daha kolay haberdar olabilirsiniz. Hemen konuğumu davet ederek başlamak istiyorum. Finans analisti İslam Memiş bugün bizlerle. Merhaba hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim Gözde Hanım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Bizlerdeyiz hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam yurt içi piyasalara baktığımızda aslında önemli bir haftadayız. Çünkü yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından faiz kararı açıklanacak.
Evet.
Hocam peki nasıl bir karar gelebilir o taraftan? Çünkü bir süredir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizi sabit tutuyordu. Sizce yarın nasıl bir karar gelecek ve piyasaya nasıl etkileri olacak diyerek başlayalım isterseniz.
Yani Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artırımından sonra ve on yedi otuz lira seviyesinin üzerinde bir dolar kuru olunca e, piyasaların genel beklentisi faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde. Çoğunluk bu yönde düşünüyor. Benim kişisel kanaatim de bu yönde. E, politika faizinde bir değişikliğe normalde gitmemesi gerekiyor. Ancak e, piyasaların aksine bir sürpriz yapar e, ve tekrar aşağı yönlü bir trend e, devam ettirirse faizleri indirme noktasında yeni kur atakları karşımızda olabilir. Yani on yedi elli lira seviyesi var yukarıda. Ancak pas geçmesi halinde, faizlere de dokunmaması halinde de e, aşağıda on yedi on lira seviyesi var. E, dolar T L kurunu yakından ilgilendirdiği için dolar kurundan örnek verdim. Ama son yine altı aydır da e, Merkez Bankası'nın aslında çok da fonksiyonel bir e, piyasalarda etkisinde kalmadığını gözlemliyoruz. Yani kararlar malum e, sabit bırakmaya devam ediyor. Muhtemelen de yıl sonuna kadar bence bir faiz artırma olasılığı güçlü. Her ne kadar bu sert bir dille e, karşılık görmese de, yani bırakın faiz artırmayı, faiz indirmeye devam edeceği söylemleri gelmeye devam etse de ben e, iki bin yirmi iki yılıyla alakalı öngörüm mutlaka bir faiz artırma olasılığını çok güçlü görüyorum. Bu ihtimalde bekliyorum. E, kesin cümlelerle faiz indirmeye devam edeceğiz. Faizler artınca söylemi gelse de e, daha önceki yıllarda bu söylemler yerine faiz artımlarına bıraktığında e, referans olarak zaman bize gösteriyor. Yine aynı düşüncem devam ediyor. Çünkü dışsal etkenlere karşı yapılabilecek çok bir şey yok. Yani şu anda C D S risk primimiz ciddi anlamda yükselmişken, enflasyon zirve noktasına gelmişken, dolar kuru yine ciddi anlamda yükseliş trendine girmişken e, ve F E D özellikle yıl sonuna kadar bu faiz artımlarını devam ettirecek ki son yılın son çeyreğini biliyorsun bir resesyon ve stagflasyon süreci çok konuşuluyor ve tartışılıyor. Hatta bu süreç başladı bana göre. E, haliyle de doların uluslararası piyasalardaki bu değer artışıyla birlikte mutlaka Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bir faiz artımı olasılığını güçlendiğini ben düşünüyorum. Ama e, şöyle bir gerçek de var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, aşağıda elli ya da yüz baz puanlık bir faiz indirme e, şeyini, sürecini kendinde görüyor. Yani burada bir alanım var benim. yüz baz puan bir faiz indirimi yapabilirim. E, bu siyasi hamleden dolayı da en azından söz yerine gelmiş olur diye bir düşüncesi de var. Ama bunu e, şu anda değil de büyük bir ihtimalle önümüzdeki aylarda enflasyon rakamlarında bir düşüş trendi. Bu mevsimsel etkiyle gerçekleşecek olan bir enflasyonda düşüş trendi. O zaman e, enflasyon düşüş eğilimine girince de o arada Merkez Bankası önümüzdeki iki ay içerisinde elli ya da yüz baz puanlı bir faiz indirimi yapabilir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla kur tarafında da bir geri çekilme mümkün olabilir. Çünkü dolar endeksi, dolar varlıkları çok aşırı bir şekilde yükseldiği için biraz daha teknik olarak düzeltme yaşanması gerekiyor. Hem doların uluslararası piyasalardaki değer kaybı hem enflasyon rakamlarının düşmesi son bir kez Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın elli ya da yüz baz puanı bir hakkı olduğuna inanıyor kendisi. Ama yılın son çeyreğine baktığımız zaman da özellikle seçim sürecini de göz önünde bulundurmak gerekiyor ve Türkiye seçim sürecinde kim bilir yani belki yıl sonunda, yılın son çeyreğinde erken seçim kararıyla alakalı Türkiye'de bir gelişme de olabilir. E, ve haliyle de yüksek kurda e, yoluna devam etmek istemeyebilir hükümet. E, böyle hamleleri ben doğal olarak karşılarım ve iki bin yirmi iki yılıyla alakalı faiz artırma e, öngörümü ve tahminimi sürdürmeye devam ediyorum.
E, dolar kuru haftaya on yedi otuz seviyelerinde başladı. Bundan sonra hangi seviyeleri bekliyorsunuz hocam?
Dolar kuru on yedi otuz lira seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürüyor. E, piyasa haftasında olduğumuz için burada Merkez Bankası'nın e, olasılıkları fiyatlanıyor ve gergin bekleyiş devam ediyor. O yüzden on yedi otuz lira seviyesinin üzerinde. Normalde şu anda on yedi yirmi lira seviyesinin altında sarkması gerekiyor teknik olarak. Çünkü Euro dolar paritesi bir sıfır beş seksen seviyesinde, dolar endeksi yüz dört seviyesinde. Geçen hafta biliyorsunuz yüz beş seviyesi, yüz beş otuz altı seviyesine kadar yükselmişti. Normalde doların daha düşük rakamda olması lazımdı. E, Merkez Bankası'nın belirsizliği olduğu için yüksek tansiyondan dolayı on otuz lira seviyesi üzerinde Merkez Bankası'nı beklemeye devam ediyor. Ama ben e, yine yaklaşık bir aydır yatırımcısına dövizle alakalı şunu tavsiye ediyorum. Dövizcilerle alakalı, döviz yatırımı yapanlarla alakalı. E, dolardan örnek vererek bunu söylemek isterim. on yedi on sekiz lira aralığında ben kesinlikle dövizin bir yatırım aracı olacağını şahsen düşünmüyorum. Her ne kadar yılın son çeyreğinde yükselme ihtimali olsa da e, diğer enstrümanlara kıyasla getirisinin daha çok az olacağını tahmin ediyorum. on yedi on sekiz lira aralığında bir rakama çok sıcak bakmıyorum. Ha, on altı yetmiş beş lira seviyesi olur veya daha alt sarkmalar olur. O zaman tekrar yorumlarız. Zaten her hafta yorumladığımız gibi dolar tarafını sık sık yorum, yorumlama şansımız olacak. Ama ben kesin bir dille on yedi on sekiz lira aralığında yatırımcısına işte döviz alın on sekiz lira olacak, yirmi lira olacak falan vesaire diye çok tavsiyede bulunmam. Çünkü her ne kadar yükselme riski olsa da yukarıda e, doların karşısında e, emtialar mesela çok avantajlı şu anda. E, kripto paralarda biliyorsunuz o altmış bin dolar seviyesinin üzerindeki rakamları referans aldığımız zaman da yüzde seksenlik bir düşüş oldu.
Hı hı.
Yani e, eğer fırsat aranıyorsa emtialarda mesela iki bin elli dokuz dolar seviyesine kadar yükselen bir ons altın karşımızda bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesinde. Gümüş mesela yirmi bir altmış beş dolar seviyesinde. E, bunlar düşünülebilir. Yani ben e, hem dövize bir yatırım aracı olarak bakmadığım gibi e, dövizin de diğer enstrümanlara kıyasla kazandırma ihtimalini çok zayıf görüyorum. E, dediğim gibi e, on yedi lira seviyesinin altına sarkarsa on altı yetmiş beş lira seviyesine tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Ama yukarıda on yedi elli lira seviyesi güçlü bir direnç seviyesi, mutlaka orayı bir zorlayacaktır. E, ama şu anda e, ben kişisel olarak beklemeyi tercih eden bir yatırımcıyım.
Hocam siz zaten, e, bir süredir özellikle ons tarafında emtiaların çok ucuz olduğunu söylüyorsunuz ve pariteyle işlem yapılması gerektiğini söylüyorsunuz aslında ama ondan önce ben, e, geçtiğimiz haftalarda açıklanan yeni ekonomik paketler hakkında konuşmak istiyorum.
Evet.
Gelir endeksli senet açıklanmıştı. Yatırımcılar da merak ediyor hocam.
Evet.
Gelir endeksli senet mi yoksa kur korumalı mevduat mı şu an daha iyi fırsat sunuyor? Hangisi daha kazançlı olabilir sizce?
E, kur korumalı mevduat sistemi daha mantıklı geliyor bana. Adı üzerinde kur garantili. Yani e, kur garantili döviz yatırımcısı Türkiye'de daha fazla olduğu için kurla daha fazla ilişkili yatırımcı. E, ve dolayısıyla da kur garantisinin getirisinin haricinde bir de faiz getirisi var. G E S'te de getiri var ama çok düşük bir rakamda getiri var. Ve e, bu halka çok da anlatılamadı. Yani geçen hafta Hazine ve Maliye Bakanı bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Çok ciddi bir teveccüh var falan söylemleri çok oldu. Ben şahsen katılmıyorum. E, çünkü halka tam olarak anlatılmayan e, bireysel yatırımcıların buraya yönelmesi e, biraz zor gibi duruyor. Ama e, Hazine ve Maliye Bakanlığı bankacılık, bankacılık sektörüyle e, direkt ilişkili, yani bankalara talimat vermek suretiyle bankacılar müşterileri yönlendirirse evet olabilir. Ama diğer mevzuya baktığımız zaman, kur koruma sisteme baktığımız zaman sokaktaki vatandaş çok net bir şekilde o akşam anladı. Yani hiç kafa karışıklığı olmadı. Dedi ki on bin dolarım var. Gittim, dolar kaç para, örnek veriyorum. on beş lira. Kaç para oldu? on yedi lira oldu. Benim bir zararım yok çünkü kur farkını koruyorum. E, faiz getirim de var. Bunu herkes net bir şekilde anladı. Ama diğerini çok anlayamadı ve Çok alelacele bir açıklama olduğu için e, bunu her ne kadar sosyal medyada anlatma gereğini hissetseler de biraz daha şeffaf ve yalın dille anlatma gayreti olsa da iyi niyet çerçevesinde e, ben bireysel yatırımcı gözüyle baktığım zaman da sokaktaki vatandaşın çok anlamadığını, ancak bankaya müşteri gelecek, e, müşteri diyecek ki bankacısına işte hangisini tercih etmeliyim, hangisinin getirisi daha fazla. Bankacısı da eğer GES'i tavsiye ederse, bunun getirisi daha garanti falan derse böyle girişler olabilir. Ama bireysel olarak e, kur garantili sistem biraz daha mantıklı geliyor bana.
Hocam, e, az önce de aslında biraz değinmeye çalıştınız ama Euro ve sterlin tarafında neler bekliyorsunuz? Fed'in faiz artırımı sonrasında dolar endeksi de, e, bir nebze güçlenmeye devam ediyor. Yani doların diğer para birimleri karşısında, e, güçlenmeye devam ettiğini görüyoruz. Peki Euro'da ve sterlinde hangi seviyeleri beklersiniz?
Ben yatırımcısına Haziran ayı için bu ayın ayı özellikle boğa piyasası olduğuna işaret çekmiştim. Altının ons fiyatı, gümüşün ons fiyatı, kripto paralar ve borsalar. Ons fiyatında e, özellikle yukarı yönlü hareketlere hazır olmak gerekiyor. Tabii ki Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artırımı ile birlikte hızlı gerileyen bir süreç gördük ama ben bu sürecin geçici olacağını tahmin ediyorum. Yine ben Euro dolar ve sterlin dolar paritesindeki fiyatlamaların çok ucuz olduğunu düşünen birisiyim. bir sıfır beş seksen seviyesi, bir on yedi seviyesinden geldik buralara.
Hı hı.
Ee, tabii ki bu dolar varlıklarının toparlanmasıyla birlikte tekrar bir sıfır beş seviyesinin altına sarkıyor ama benim nazarımda çok ucuz. Özellikle Temmuz ayında Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırma süreci var. Biraz daha şahinleşen bir Avrupa Merkez Bankası karşımızda olacaktır. Bu da Euro dolar paritesinde hızlı toparlanmaları gündeme getirebilir. bir sıfır altı yetmiş seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bir sıfır yedi bir sıfır sekiz bandı benim için sürpriz olmaz. Ee, dediğim gibi ben paritelerde, kripto para piyasasında ve emtialarda boğa piyasasını beklediğim için ben yukarı yönlü atakların çok güçlenerek devam edeceğini tahmin ediyorum. Tabii ki karşımızda e, Fed etkisi var. Kaçınılmaz ama piyasa Fed'i net bir şekilde gördü. Ne yapacağını artık biliyor. Şu anda dolar endeksi yüz beş, özür dilerim, yüz üç yetmiş yedi seviyesinde. yüz üç yetmiş yedi seviyesinde ancak e, yine euro dolar paritesi bana göre e, biraz daha sınırlı kalıyor yükselişe. O yüzden euro dolar paritesinin şu anda e, orta ve uzun vade için döviz yatırımı yapacak olan yatırımcıların değerlendirmesi gerekiyor. Sterlin dolar paritesi biliyorsunuz bir otuz yedili seviyelerden sert bir şekilde gerilemişti. Hatta bir yirmi seviyesinin geçen hafta biliyorsunuz altını gördük ve şok etkisiyle ciddi anlamda bir değer kaybı vardı ve yine yatırımcısına orada dedim ucuz değil bedava, yani euro dolar paritesi benim nazarımda e, ve benim gördüğüm kadarıyla şu anda bir yirmi üç on dört seviyesinde sterlin dolar paritesi e, benim nazarımda yine düşük kalmaya devam ediyor. E, tekrar bir yirmi yedi seviyesi hedef olabilir sterlin dolar paritesinde e, ve ben pozitif görünümünün tekrar devam ettiğini söyleyebilirim.
Hocam, e, sizi aslında birçok altın yatırımcısı da takip ediyor. Peki gram altın tarafında hangi seviyeleri bekliyorsunuz ya da bin liranın üzerinde kalmaya devam edecek midir gram altın?
Evet. Kısa vadeyi önce yorumlamak isterim. Önümüzdeki bir iki ay süreci, maksimum bir ay diyelim biz buna. Tabii Ağustos ayında da biraz bu süreci bekliyorum. Ben bin lira seviyesinin üzerinde gram altın kısa vade için e, yatırımcısına tavsiye etmedim. Ama bunu neyi öngörerek söyledim? Yukarıda bin elli lira seviyesini öngörerek, özellikle e, Nisan ayında biliyorsunuz final yapmıştık. Mayıs, Haziran, Temmuz, bekleme ayı ve Temmuz'da bin elli lira seviyesini görebiliriz. Ama e, bin otuz hatta serbest piyasalarda bin kırk lira seviyesi görüldü. Yani benim nazarımda oralar görüldü. Ve dolayısıyla da e, dolar T L kuru nedenle, dolar kuru da öngördüğüm düşüş nedenle bir ay içerisinde ben e, dokuz yüz elli bin lira aralığında bir dengelenme çabası görebiliriz gram altın T L fiyatında. İşte ilk önce dokuz yüz seksen lirayı görmek lazım. Devamında dokuz yüz elli lira seviyesini görmek lazım. Ama ben kısa vade için, yani maksimum bir iki aylık süreç içerisinde bin lira seviyesinin üzerinde gram altın almam. bin lira seviyesinin altına sarkınca kademeli alırım. dokuz yüz doksan, dokuz yüz seksen, dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz elli vesaire o makas aralıklarını da göz önünde bulundurmak lazım. Ama dokuz yüz elli bin lira aralığında hiç almamış olanlar, ihmal edenler, alacak olanlar da bu seviyeyi değerlendirebilir. Ancak yine e, bundan sonraki süreçlerde o destek seviyesi test edildikten sonra hızlı bir toparlanma bekliyorum. Bu sefer hedefimiz bin elli lira seviyesi değil, bin iki yüz lira seviyesi. E, ve dolayısıyla bin iki yüz lira seviyesini e, test edilecek neden de ons altın olacaktır. Ons altındaki öngördüğüm hızlı ataklar belki iki bin üç yüz, belki iki bin dört yüz dolar seviyeleri yıl sonuna kadar test edilebilir. E, bin iki yüz lira seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Ama yine kamuoyunda sık sık belirttiğim gibi, herkesin yakından bildiği gibi iki bin yirmi iki yılıyla alakalı öngörüm bin dört yüz elli lira seviyesi. Bu öngörümde bir değişiklik yok. Yıl sonuna kadar yılın altı ayı geçti. Kaldı altı ay. Bu altı süreç içerisinde yine e, öngörülerim gerçekleşiyor. Yani e, biliyorsunuz yedi yüz seksen lira seviyesinden yıla başlamıştık. bin lira seviyesinin üzerindeyiz ve kısa vadeli bir geri çekilmeden sonra dolar T L kuru nedeniyle bu sefer ons altın nedeniyle hızlı agresif yükselişlere ayak uyduran bir süreç göreceğiz. bin iki yüz devamında bin dört yüz elli lira seviyesini beklemeye devam ediyorum.
Hocam peki ben böyle bazen arkadaşlarıma bahsederken ons altın derken bizim halkımız biraz daha gram altına adapte olduğu için ons altının tam olarak ne olduğunu da bilmiyorlar ve nereden alacaklarını da bilmiyorlar aslında. Bu konuyu biraz daha açabilir miyiz?
Ya,
Nereden alabilirler?
tabii. Şimdi ons altın dediğimiz olay e, gram altının hesaplarken dolar altının hesabını otuz bir on ons üzerinden çarpıyorsunuz ve karşılığında gram altını buluyorsunuz. Bu kadar basit.
Dolar, günlük dolar kuru şu anda on yedi otuz üç lira çarpı ons bin sekiz yüz otuz beş dünyadaki değeri çarpı otuz bir ons gram altını bu şekilde buluyoruz. Ve ons altını satın almak e, kapalı çarşı piyasasında dolar paritesi üzerinden yapılabiliyor. Yani bir kilogram altının karşılığındaki alım satım işlemine diyorum ben bunu. Bugün elinizde bir kilogram altın var. Bunu dolara çevirmek için e, elli sekiz bin dokuz yüz elli dolar elinize geçiyor. Şu andaki fiyatı söylüyorum size. Eğer elinizde dolar var, ons altının ve altının dünyadaki değer artışını öngörüyorsunuz. Bu sefer de elli dokuz bin yirmi dolar veriyorsunuz, bir kilogram altın alıyorsunuz. Buna parite işlemi diyoruz. Ben e, her zaman sıklıkla söylerim. Özellikle gram altın yatırımcısı e, içeride çok mağdur oluyor. Neden mağdur oluyor? Varlıklar üzerinden alım sattığı, alım satım yaptığı için mağdur oluyor. Ve illa ısrarla gram altın üzerinden konuşanlar, işlem yapanlar, bu alışkanlığı bitirmek istemeyenler çok insan var. Milyonlarca insan var. Ve ben onlara kişisel sosyal medya hesaplarından her zaman diyorum ki her zaman zarar edeceksiniz, kazanamayacaksınız. Bundan kurtulmak için tek bir alternatifiniz var. O alternatifte uzun vadeli bir yatırımcı olacaksınız. Fiyata değil miktara bakacaksınız. Geliriniz T L. Gidiyorsunuz bankadan veya kuyumcudan altın alıyorsunuz. O zaman siz miktar üzerinden yolunuza devam edeceksiniz. on gram, yirmi gram, otuz gram ne kadar alabiliyorsa miktar üzerinden devam et. Çünkü yıl içinde binlerce kez fiyat değişecek. Eğer siz fiyata ayak uydurmak için bir şeyler yapmaya gayret ediyorsanız boş. Zaten iki bin yirmi iki yılında böyle bir piyasa yok. Ancak gram altın üzerinden eğer alma satma gibi bir hatayı yapmaya devam ediyorsanız bunun bedelini ağır ödüyorsunuz. Daha önceki yıllarda olduğu gibi. Gram altın üzerinden işlem yapmayı çok sıcak bakmıyorum. E, altının değeri dolardır. Dolarla hesaplanır. Dolarla alınır, dolarla satılır. Ons altın işlemi de burada dünyadaki altının değerini takip edeceksiniz. Şu anda bin sekiz yüz otuz beş dolar. Bunun parite üzerinden de işlemini e, altın dolar paritesi üzerinden yapacaksınız. Az önce verdiğim gibi e, elli sekiz bin dokuz yüz elli dolar, elli dokuz bin otuz dolar. Bu bankacılık uygulamasında var. Kapalı çarşı piyasası uygulamasında var. Ha, kuyumcular bunu bireysel olarak yapmayabilir, yapmak istemeyebilir, e, menfaatine ters gelebilir, kazancı düşük olduğu için. Ama bankacılık uygulamasında herkesin elindeki akıllı telefonlarda bu uygulama var. Altın dolar paritesi ve pariteci işlemlerinde bu uygulanmakta.
Hocam bu konuya açıklık getirmemiz çok harika oldu. Çünkü izleyiciler tarafından da bazen yorum olarak, soru olarak geliyor, gram altın mı alalım, dolar altın mı alalım diye. Elbette size de sıkça soruluyordur. O yüzden
Yani şöyle bir mantığı daha söyleyeyim Gözde Hanım. E, dolar al, şey, hmm, altın aldığınız zaman bir noktada zaten dolar satın almış oluyorsunuz. Bu nettir bakın.
Şimdi ben dolar mı alsam, altın mı alsam? Bakın bu soruyu kafanızda atın. Altın aldığınız zaman dolar almış oluyorsunuz. Yani dolar T L kuru ne kadar yükselirse gram altın da o kadar yükseliyor. Ekstra gidip de e, dolar almaya gerek yok. Yani dolara yatırım yapan ya veya yapmak isteyen yatırımcısı için bunu söylüyorum. Ya parite üzerinden işlem yapacaksın ya da dolar almayı tercih etmeyeceksin, altın alacaksın. Çünkü altın aldığın zaman dolar. Dolar nereye? Gram altın oraya çünkü.
Evet. Hocam peki, e, kripto para tarafına geçelim istiyorum biraz da. Çünkü hafta sonu ciddi düşüşler gördük.
Evet.
on sekiz binli seviyelere kadar, on yedi bin dokuz yüz seviyelere kadar Bitcoin düşüş gerçekleştirdi.
Evet.
Ancak biraz toparlanma var. yirmi bin doların üzerine attı kendisini. Şu anda programdan önce baktığımda yirmi bin do-, yirmi bir bin dolar seviyelerindeydi. Hocam sizce peki yukarı yönlü hareketlilik devam edecek midir?
Evet. Şimdi burada ciddi bir belirsizlik var ee, ve bu piyasayla alakalı şu anda girişlerin ben en azından yatırımcı girişlerin hızlandığını da e, gözlemliyorum. E, yirmi bir bin iki yüz kırk dört dolar seviyesinde yüzde dört civarında artmış bugün ama bunlar tepki yükselişi ve cılız yükselişler. Aslında ana yükselişlerin devam edebilmesi için bence yirmi beş yirmi altı bin dolar seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Daha yayınımızın başında yatırımcısıyla şu öngörümü paylaşmıştım. İşte Haziran ayı boğa piyasası, kripto paralarda, emtialarda ve borsalarda rally bekliyorum. Ve bu ralliye bence kripto paralarda katılacak. Yirmi altı bin dolar seviyesine kadar yükselmesine bir yükseliş olarak görmeyeceğim. Tepki hareketi olarak göreceğim. Ve dolayısıyla yirmi altı bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra tekrar konuşmak gerekiyor. Ama şu andaki koşullara baktığımız zaman da biraz daha e, temkinli bekleyişin mümkün olduğunu düşünüyorum. Ancak şunu da özellikle ifade etmek isterim. Bu sert düşüşler, işte bu sert baskılanmalar tabii ki F E D etkisi, merkez bankalarının etkisi vesaire. E, bütün varlıklar dolara kayıyor. Ama gerçek olan şu, e, yeni bankacılık sistemi olacak. Özellikle önümüzdeki aylarda bence dünya kamuoyunu biraz sıktı, özür dilerim. Dünya kamuoyuyla paylaşacak olan e, yeni bir çalışma sistemi, dijital bankacılık sistemi gelebilir. Bu dijital bankacılık sistemi ile birlikte kripto paralarda resmi olarak bankalardan işlem yapılabilir. Yani bunun yasalları ve kanun çerçevesinde tüketicileri korumak için yeni mevzuatlar bu yıl sonuna kadar hazırlanabilir. Eğer bu süreç olursa benim için sürpriz olmayacaktır. Yeni e, dijital bankacılık, yeni nesil bankacılık sisteminde bence kripto paralarla alakalı bir işlem yapma olasılığı da çok güçlü. Belki kripto paraları kabul etmiş ülkelerden bu süreç başlayacak ama kripto para piyasasıyla alakalı yeni e, bir süreç başlıyor olabilir. Bunlara hazırlıklı olmak lazım ve e, şu anda neden bu kadar aşırı bir şekilde mesela o zirve noktayı e, baz aldığımız zaman yüzde seksen civarında değer kaybetti. Eğer yarın bugün bu yıl sonuna kadar böyle dijital bankacılıkla alakalı, yeni nesil bankacılıkla alakalı ve bu bankacılık e, sürecinde kripto paraları burada kullanacağına alakalı bir haber akışı gelirse o zaman kusura bakmayın, siz orada ucuzdan topladınız, sisteme dahil ettiniz. Yasal mevzuatlarla birlikte de bu şirketi korumak adına veya bunun ticaretini yapmak adına yeni bir sistem geliştirdiniz diye bunu da ileride yorumlayabilirim.
Ee, ben aslında izleyicilerimize yayın başında da hatırlatmıştım ancak tekrardan hatırlatayım. Biz yayınlarımızı kripto para borsası Bitlo sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. Siz de isterseniz kripto para alım satım işlemlerinde Bitlo'yu kullanabilirsiniz. Hocam bir tarafta da F E D Başkanı Powell'ın geçen hafta bir açıklaması olmuştu. Dijital dolar çıkarmasının, e, doların küresel gücünü korumaya destek olacağını söylemişlerdi. Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi hem, e, bankalar bu alana belki girecekler, hem de, e, F E D tarafından dijital, e, dolar çıkarılacağı duyurusu var.
Evet.
Peki dijital paralar hem kripto para ekosistemi içerisinde hem dolar, e, doların üzerinde nasıl bir etkiye sahip oluyor şu anda? Veya nasıl olur?
Ya zaten ülkelerin dijital para çıkarmasında sürpriz yok. Yani bunu zaten iki bin yirmi yılında açıklamışlardı. Bu süreç hızlı bir şekilde devam ediyor. Ama çok kolay bir süreçten bahsetmiyoruz. Bunun yasal mevzuatları var, yazılımları var, muhasebe ayağı var, işte toplum ayağı var, tüketici ayağı var. Birçok, yani binlerce kalemi var bu işin. Hemen biz dijital parayı çıkardık, hemen kabul görsün diye bir sistem yok. Türkiye de bu sisteme dahil ve bence Türkiye e, gördüğüm kadarıyla çok iyi gidiyor kendi dijital para sistemiyle alakalı süreçte. Tabii ki çok yakın zamanda e, bunlar açıklanacak. Artık e, yeni dijital paralar kullanılacak. E, ancak Amerika başı çekmek istiyor kendi dijital parasıyla birlikte ve Biden sürekli kendi açıklamalarında biz bu işin önderliğini yapmak istiyoruz veya biz bu işin önderliğini yapacağız, başını çekeceğiz gibi söylemlere yer veriyor. Çünkü dolar rezervi para olduğu için dünyada en fazla kullanılan bir para ve diğer paraların kaderini belirlediği için hak da e, ister istemez onun oluyor ve sözcülük de ona düşmüş oluyor. İşte Hazine Bakanı Yellen'dan tutun da F E D Başkanı Powell'a kadar ve Biden'a kadar hepsi e, aynı dille, aynı kararlılıkla bu süreci devam ettiriyorlar. Tabii dijital paraların çıkmasıyla birlikte kripto para piyasasındaki kabul görmenin de biraz daha artacağını ben düşünüyorum. Tabii ki bu aracı şirketlerden tutun da işte altcoin'ler falan tutun da bunlar tabii ki şey yapılacak zamanla. Ee, sağlam olanlar ayıklanacak falan vesaire, mevzuata yakın olanlar, şirket olanlar, sağlam şirketler hepsi yeniden yapılanacak. Ama şöyle bir gerçeği unutmamak lazım. Dünya çok hızlı bir şekilde bizim bile yetişemeyeceğimiz tarzda her hafta farklı konular mesela ard arda geliyor. Çok hızlı bir şekilde dünya değiştiği için kripto paraların gelmesi, dijital paraların gelmesi, bunlar dünyada insanları kabul görmesi e, normaldir. E, şu anda zaten e, dünya zaten dijital bir ortamda finansal piyasalar ayakta duruyor. Yani kağıt paraların kullanımı her geçen yıl azalmaya devam ediyor. Herkes bankacılık sistemi üzerinden e, işlemlerini yapıyor. Herkes alışverişlerini sosyal medyadan yapıyor ve internet sayfalarından yapıyor.
Veya banka kredi kartı, A T M kartlarından yapıyor. Türkiye Avrupa'da en fazla kredi kartı veya A T M kartı kullanan ilk birinci sırada. Onu özellikle belirtmek isterim. Zaten sanal bir ortamda işlem yapıyoruz. Zaten işlemlerimizi sanal bir şekilde yapıyoruz. O yüzden e, dijital paraların da e, çok hayatı olumsuz yönde etkileme veya alışamama gibi bir durumu söz konusu olmayacaktır. Tabii ki yaşlı insanlar var, hiç teknolojiyi kullanmamış insanlar. Onlar da e, yakınların e, yardımıyla e, bu işi çözecekler. Ama e, gerçek olan bir şey var. Dünyada bana göre kağıt paralar kalkacak.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun değerli yorumlarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, sizlere de teşekkür ediyorum. Bizler sizler için en iyi içerikler üretip programlar yapmaya çalışıyoruz Paranfil ailesi olarak. Sizler de programlarımızdan daha kolay haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.